Şu anda beşinci dersime giriyorum. Sabahtan beri elimden geldiğince kaydediyorum. Salı günü YouTube kanalımdan cumartesi gününün Dansfabrika'da nasıl geçtiğini görebileceksiniz. Şimdi Aslı Gülen'in dersine. Let's go. Kalbim atıyor kalbim.
Ay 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 ay.
Ders aramızda ara öğünümüzü yiyoruz. Aslı ne yiyormuş?
Yemek, pilav.
Good morning. Bugün cumartesi günü Dans Fabrika'daki yaz sezonunun ilk cumartesi günüsü. altı derse falan gireceğiz. Oh çok iyi. Sence altı ders alabilir miyiz bir günde?
Alırsın Melisa. Çalıştırma.
<laughs> Kahvaltıda ne hazırlıyorsun bana? Bu kız çok dans edecek. Essentials for a dance day yani. Şimdi bunları birazcık bacıcığımıza koyalım. Sabahtan koyuyorum çünkü dün de çok dans ettik. Hani bu yüzden. Oh. Çok iyi oldu böyle. Bilgisayarda da bir takım işlerim var. Onları da bir yapayım. Sonra görüşüyoruz. Dur şöyle bir geçiş efekti yapıyorum. Uuu, geçiş. Bunlar benim kassal ve kıkırdaksal ilaçlarım. Çok dans ettiğim günlerde almam gerekiyor. Sonra kahvaltımızı yapacağız. Sonra dans fabrikaya gideceğiz. Dersimiz bale, Ege Timuçin'le başlayacak. Bale hep bizim vücudumuz, yani benim vücudumda bir eksik, öyle bir eğitimim yok ve çok önemli bir şey bence bale. Hiç kaçırmak istemiyorum bale derslerini. Bence çok faydalı olacak vücudumuz için teknik olarak falan. Yes, şimdi e, malum ne yiyeceğiz, içeceğiz. Bunların ayarlamasını yapıyoruz. Çok sıçrıyor, niye anne? Bir gelsene.
Çok ısındıktan sonra şey yapmışsın.
Hepsini mi dökeceğim? <laughs> Annem diyor ki bana, bu yemekleri ben pişiriyorum, sen niye beni hiç diyor, sosyal medyana koymuyorsun diyor. Bu ne cüret diyor. Al. Mutlu musun şimdi? Bayağı gitmiş tavuk yapmış ızgara annem.
Izgara tavuk.
Ee, o yüzden bugün menümüzde tavuklu makarna var.
Ne?
Tavuklu makarna. <laughs> Tavuklu makarna.
Tavuk mu? Tavuk.
Meşhur yemek kabımız.
Teşekkür ediyorum.
Sadece makarna değil, bütün yemekler için teşekkür ederiz.
Bu yeter herhalde. Biraz daha koysam mı? Yeriz kız. Koyayım biraz daha. Yeriz valla. Bu tavukların içinde şey var mı?
Izgara tavuk.
Şöyle bölüp bölüp.
Tavuk değil bir de tavuk.
Tavuk. <laughs> Öğün birimiz tavuklu makarna ama birazcık, azıcık makarnalar ılık gibi, burada bunlar soğuya dursun. Annemin doğradığı domates. Yağ mı koydun buna? Ha, suyu mu çıktı? Kabımız.
Plastik kapları koyup yanlış yanlış kapları gösterme.
Ne?
Genelde plastik kullanımı.
Tamam da cam şeyi her gün taşıyamam ki. Allah Allah. Doğru, plastik kullanımını azaltalım ama.
Şunun içine koy salatayı.
Bunu mu? Yoğurt koyacaktım buna.
Hem salata hem yoğurt mu?
Hem salata hem yoğurt yemek istiyorum. Bir ara karnım acıkırsa mesela alır yoğurdu kaşıklarım.
Evde yoğurt yapalım da onu götür.
Evde yoğurt yap o zaman. Sade yemek yiyormuşuz aslında dans fabrika. Ara öğünümüzde de bugün kakaolu yulaf kıtırı yiyeceğiz. Kakaolu yulaf kıtırı. Ara öğün. Şimdi geldik çantamızı hazırlamaya çünkü biraz terden su keseceğiz bugün. O yüzden yanıma böyle beş tane falan tişört alma planım var. Bir de çantamızı hazırlayalım, sonra yola çıkacağız. Bale kombinim olarak bu kombini yaptım. Ege, hazır mısın? Normalde bu eşofmandan Dans Fabrika'daki herkesin bir tane var. Ama benim iki tanesi de kirli, o yüzden bu Nisu'nun. <laughs> Nisu'nunki bende kalmıştı. Ben de dedim ki bugün kombinlerimizi alacağız ama tabii ki de derslere göre kombinlerimizi yapacağız. Hip hop kombinlerimi Nisu getirecek. Sonra jazz funk dersi var. Tight giyemem çünkü terli terli tight giyemem. Ya anne kombin yapıyorum, bakma. Bunu giyeceğim. Evet. Bunu giyiyoruz Jazz Funk'ta. Üstüne de ya bu veyahut da üstüne de bunu giyiyoruz. Bir de böyle hip hop dersi için şapka alalım yanımıza. Bunları giyeceğimden değil de işte her gün taşıyoruz, belki giyilir. Şort alıyorum. Bu da. Ha bu arada akşam Eğitmenler Günü kutlamamız var. Çünkü niye? Aramıza yeni iki eğitmen katıldı. Bir. İlk haftanın sonuna geldi. Bu yüzden böyle eğitmenler olarak yeniden hani canlı canlı bir şeyleri paylaşabiliyor olmak çok heyecanlı ve çok mutluyuz. Bu yüzden ilk haftanın bitiminde bunu kutlamak istedik. Kutlamayı yaparken <laughs> bunu giymeyi planlıyorum. Bunu da yanımıza alıyoruz. Bu akşam partisi kombinim. Bir de dancehall dersimiz, dersimiz, dersimiz var. Bence yine altındaki eşofman ile tişört okey olacaktır. Tişört. Bence okey. Süslenme malzemelerimiz. Okey bence. Havlu iyi olurdu, havlu. Okey, çantamızı da hazırladığımıza göre çok hazırız. Bence yola çıkabiliriz. Let's go.
Like this one that much. A million doors and everyone's
Gidiyoruz. Dans fabrikaya gidiyoruz. Sanki hayatımda iki hiç dans fabrikaya gitmemiş kadar heyecanlıyım. Babişko, <laughs> sence bugün altı ders atlatır mıyız?
Kesinlikle.
Ne düşünüyorsun yaz sezonunun ilk günü hakkında?
Çok heyecanlı.
<laughs> Sen de derslere gelecek misin?
Olabilir.
<laughs> Gelmedi. O zaman gidelim.
Yuhuu!
Dans fabrikaya geldik. Yuhu. İçeri giriyorum. Hop. Tıt tıt tıt. Hemen elimizi dezenfekte ediyoruz.
Melisa Kıran mı?
Oo! Günaydın.
Ateşinizi ölçelim efendim.
Of course. Çıkırt.
Buyurun iyi dersler.
Kaç ateşin bakayım? Altı altı. Müthiş, biraz yüksek var.
Gayet biraz sağ sağlıklısın.
Günaydın Melisa. Günaydın. Merhaba. Hop.
Asude, soyunma odasında biri var mı? Hello! Story falan attığımda yemeklerle ilgili diyorlar ki o yemekler orada bozulmuyor mu? Şimdi size göstereceğim bozulmuyor. Dansfabrika'da eğitmenler için, çünkü biz burada çok vakit geçirdiğimiz için buzdolabı var. Buzdolabında gördüğünüz gibi bütün eğitmenlerin yemekleri oluyor burada, getir götür. Hatta Ö Y'nin suyu var, bakın Ö Y yazıyor. Evden yemek yemeye çalışıyoruz. O yüzden yiyeceklerim bozulmuyor. Ben de kendiminkileri şuraya koyayım. Aa Sisi! Bugünümüzü vlogluyorum.
Çok iyi, günaydın.
<laughs> Şimdi birazcık süsleneceğim çünkü güzel olmak lazım. Süslenip geliyorum. Hazırız. Ömer İşbaş'ın sesini duydum. Günaydın. Bugünümü vlogluyorum. Nasılsınız? Günaydınlar olsun.
Şok içerisindeyim.
Birinci ders bale. Ben de şimdi derse giriyorum. Dersten sonra görüşürüz. Bale dersi bitti. Daha doğrusu bitmesine bir on on beş dakika var. Ben kendi dersim başlayacağı için erken çıktım bir on beş dakika. Şimdi kendi dersime hazırlanıyorum. Son sayılarımı tekrar ediyorum. Koreografiyi bir hatırlıyorum baştan. Ah, çok heyecanlıyım. Değil mi Aslı? Birazdan dersim başlayacak. Çok heyecanlıyım. Güm güm atıyor kalbim. Dersim bitti. Nasıldı Çağla Özcan? Harika! Nasıldı Ege?
Çok iyi.
<laughs> Böyle çok şeydik, enerjimizi attık. Çok sıcaktı zaten, kafam başım ter oldu. Şimdi dance hall sınıfı başlıyor. Nisun dersi yarım saat sonra. O sırada biz de biraz hydrate oluyoruz. Yani beklediğim gibi gidiyor gün açıkçası. Aynı böyle enerjik, terli, sırılsıklam. Ders aramızda ara öğünümüzü yiyoruz. Aslı ne yiyormuş?
Yemek, pilav.
Ne güzel çekiyor bu telefonlar ya.
on bir kızım. Buraya poz veriyor çocuk.
Aynen. Orada YouTube var.
Herkes tarife baksın.
Şimdi Nilsu'nun dersine gireceğiz. Nilsu'nun dersinde o yüzden görüşürüz. Buradan geçiş yapacağım. Dersi başladım. Dersten sonra ne görüşeceğim. Bye.
Nisa Hoca'nın da dersi bitti. Besinlenmeye ihtiyacımız var. O yüzden çatıya çıkacağız, besin yiyeceğiz. Ah düşüyordum. Böyle çok dans yani. Müthiş. Tam dancer camper life yaşıyoruz. Sınıf boşaltıldı. Şimdi temizlenecek. Temizlenirken yarım saat ara var. Sonra Aslı'nın dersi var. Saat bu arada dörde falan geldi. Şimdi besinleniyoruz. Ve sonra Just Funk için hazırız. Tavuğum, yoğurdum ve salatam bunun içinde. Ege de geldi. O kahve. Birazdan biz de kahve ama yemekten sonra kahve içelim. Nisa oradan bağırıyor. E, yemeğimizi yedik. Just Funk klasına hazırlandık. Benim kombinimi beğenmediler <laughs> ama neyse bence çok Just Funk müthiş oldu. Senin Just Funk kombinini görelim. Yok. Bu mu yani? Senin bu mu?
Benim bu.
Aha aha.
Biz bir örneğiz.
Bu buralar bedava dağıtılıyor. D F önünde satılıyor. Herkeste var.
Benim ayaklarımın neden pis olduğunu söyler misin?
Derse gidiyoruz. Derse gidiyoruz. Aslında dersten çıktık. Kahvemiz olmadan diğer derse giremiyoruz.
Asla.
<laughs>
Starbucks, Starbucks.
Yorulduk be, kaç ders oldu?
Vallahi geberdim ben. Bu arada gelebiliyorsan Perşembe gel.
Görüşürüz.
Bekliyorum. <laughs> Ben gel reklam.
Bunu vlogda bir trolleri.
E, kat. <laughs> Kestik reklam.
Oo, vloguma harika bir giriş oldu be.
Oo! <laughs> Vlog şenlendi adeta.
Yes be.
İnanılmaz.
Bu olmasa izlenmezdi valla. Gold King.
Altın altın. Bir şey diyeceğim, kahve o kadar iyi geldi ki.
Kahve müthiş geldi.
Yemin ederim. Ama hocam.
Milyonluk araba.
Ha ben de şöyle yapayım. Para saçıyormuş gibi yapayım. Sana para.
Nilsu Ersan altınların.
Ders verdim.
Ya girin ders. Ya gireceğiz. Hayır, on dakika geç gireceğiz.
Yapmayın. Warm up yapmaktan canım çıktı ya gerçekten öyle.
Warm up yapmam.
Sen fazla yapıyorsun.
Yapmayacağım abi. üç saniye, üç saniye sürecek. <laughs> Koreografini yap bakayım.
Ay sen girme zaten. Senden vazgeçtim şu an.
Bak abi ısınırken nasıl terlemezsin ya?
Terliyoruz.
Terliyorsun. Ben terliyorum.
Kafamı şunu yapınca niye terliyim?
Ama bunu, bunu yaparken terlemem zaten.
Bunu zaten yaparken terlemezsin yani.
İşte onu terlemenle şunları kullanarak terlemezsin.
Videomda soru soruyorum. Bir şey diyeceğim. Bu videoyu izleyen herkes yorumlara yazsın. Aslı göster, şunu yaparken terlenir mi?
Abi şaka mısın?
Terlenir diyenler terlenir yazsın.
Saçı terler.
Terlenmez diyenler terlenmez yazsın.
Ah, ah soluma başım acıdı.
Hayır. Ya sadece bu hareketten bahsetmiyoruz tabii ki de. Büyük bir warm-up'tan bahsediyoruz.
Bak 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 hemen döndün. Jazz Funk'a girmediniz. Vlogumda rezil edeceğim sizleri.
Vogue'a girdin, Just Funk'a girmedin ya, sana ayıp eder.
Sarp, Jazz Funk'a girmedin, vlogumda rezilsin şu an.
Bak.
Söyleyeceğim. Ay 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 ay.
Perşembe günleri saat on yedi.
<laughs> Ay bu da. Nisu'nun dersi bitti, biz de öldük. Öldük vallahi, öldük yani.
Ben öldüm. Ben bir derse daha gireceğim daha.
Artık dirhem kalmadı vücudumuzda yani. Nisu Hoca da çok cool bir şekilde konuşmalar yapıyor. Anlayabilirsiniz zaten sesim kısık şu an. Aa, ya gerçekten vuruyordum Berkay. Hemen çekeyim vlogumu. <laughs> Ama inanılmaz güzel dans ettik. Çağla Hoca'nın dersi var, High Heels. Ah, gücüm yeter, sona da gireceğim. Size devam edeceğim anlatmaya günü. Harika ilerliyor her şey. Ee, günümüz bittikten sonra Çisil Hoca'nın evinde küçük bir parti yapacağız. İlk haftamızın bitiş partisi. Onun için sabırsızlanıyorum yani. Harika gidiyor. Let's go. Oo, akşamki ziyafet şeyimiz. Besin akşamki ziyafet. Oh. Bütün derslere de girdik. Çok hiç görünmüyor. Olsun, sen konuş az. Dersler bitti. Şimdi birazcık da artık yani hak ettiğimiz chill'ı yapmaya gidiyoruz. Günümüzün sonuna doğru gidiyoruz. Sizi bu meyveler eşliğinde yukarı çıkarıyorum. Oh! İlk haftamızın amazing kutlama gecesi. Biz eğitmen şeysimizi kutlamaya geldik. <laughs> Şöyle herkese de şöyle ufak.
İpini çıkarmanız gerekiyor.
Tamam.
Gene kapattım.
Oh, şöyle bir çekelim enfes.
Nasıl yani? S S L mi? Öyle.
Nisu kapat ekranı ki.